Herkese merhaba arkadaşlar. Ben BatDragon. Sizinle yeni bir oyunla geldim. Getting Over It. Bu oyunu önceden görmüştüm. Ama çok zor bir şey gelmiyor. Neden herkes sinirli oluyordu ben bilmem. Gel beraber deneyelim. Denelim. Bir adamı oynayacağız. Tencere içinde. Bu sensitivity arada da tamam, nasıl oyun oynayacağız? Kontrol. Aha, bekle. Tamam. Ben sensitivity'si azdır. Yani böyle duyarlılık falan az geliyor ama kontrol edebileceği edebilmeyeceğimiz bir şey değil. Bekleyin. Adamın vücudu tam baklavalı. Buna daha fazla görünmesin diye tencere yapmışlar. Biraz nerflediler bunu. Ben de dengelemeye çalışıyorum bu taraflarda. Jump. Jump. Yeni asıl sen zıpla sen. Sen de arkaya doğru zıplıyorsun. Ben buna daha beklediğimden biraz birazcık daha zordur. Bu kontrollere alışmadım. Alışınca bence her şey doğru olur. Ha bakın. İlk engelden başarı çıkıyoruz. Ben e, aha yukarı aşağıda bu ters mi? Bu kontroller ters geliyor bana. Tamam böyle böyle oraya gitme. Dön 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 dön. Ferman diyor araba gibi sürüyormuşsun. O taraf. Aha. E, orada sıktı. Buradan e, geç ya. Bizim ilk engelimiz de bu daha. Daha sen sıkı sıkış nasıl çalışıyor bu? Arkadaşlar on dakikada uğraşıyorum. Hala bir sonuçla karşılaşmadım. Yani bu ağacı ben geçsem bence tüm oyunu biterim. Belki oyunun bit bitişi de bu ağaçtan sonra kalacak olacak. Tamam bir şeyler yapar yapıyoruz biz. Ha, ha. Sen nasıl o diğer tarafa geçtin ama geçtin. Diğer yöntemimizi kullanacağız. Sen atla. Sen neden yaptın öyle? Böyle, tamam bir şey de öyle. Bak oyun biter yani zaten bu ağaç ilk ve son olacak. Sen ters mi gidiyorsun? Tıp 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 ıp ıp ya. Sanki bir belki ben bu ben bu ağacı kessem kes, ben bu ağacı kessem olur mu? Buradan bir balta bana verseydiniz daha yolumu da iyi devam ederdi. Yani böyle vurardım pak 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 ama beni uzaklaştırıyor. Belki o bu adam havadan yapılmıştı. Bir yapay bir insan yaptılar. Dediler sana bir simülasyonu atarız. Ve buraya atmışlar. Son kabus gibi bir şey burada duruyor. Ya ya da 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 la haya bu e. Aferin bu ne? Aha! Daha artık bir şey kalmadı.
All right.
<laughs> Bir şey değil.
I'll understand if you have to take a break at any point.
Sen ne diyorsun?
Just find a safe place to stop.
And quit the game. And don't worry, I'll save your progress always, even your mistakes.
Tamam, zor kısmı geçti. Sadece kaç tane taş kaldı. O taşları geçince de biz oyunu biteriz. Yuu böyle fiu fiu fiu. Fidget ismine oldum ben arkadaşlar. Tekne Bey'i de burada görüyoruz. otuz senede burada tuzak yiyor. Bana diyor gelmiş geçmiş. Dünyanın en yeteneksiz adamı sensin. Sen nasıl bunu beceremiyorsun? En yani bu kadar da zor değil. Biraz fırla, al, al o neden neden dönmedin sen? Sen neden dönmedin? Ben yolu muhtemelen bulmuşum. Böyle çekicimizi aşağıda koyup kendimize fırlatıyoruz. Sonra burada biraz durup, biraz durup, biraz aha sola git. Sonra kendine atla. Aha tamam, o kadar da yapamadın. Sıkıntı yok. Yaparız. Aha, burada kendini tut, kendini tut ya, atma. Atma. Sesler diğer yerlere gidiyor. Ben çok yüksek olamam. Bu deniyoruz. Adamı harbiden deniyoruz. Fırlatıyoruz, içeri deniyoruz. Ne sen, sen başaramıyorsan neden ya deniyorsun? Adam harbiden aha yap, yaptı yaptık ha. Oyun bu çok kolay yani. Kimse neden bu kadar adamlar zorlanıyor ben bilmem. Hala sen dünyayla mı düşman mısın?
Oh, you just...
Bebeğin seni mi sevmiyor? Sen nasıl bu davranışları yapıyorsun sen? O kadar iyi ilerlemişsin sen yine de düşüyorsun. Sen düşmeden sonra başka bir iş bulamıyorsun. Bilmiyorsun değil mi? Ah. Bir gün karısı bunu sevmedi.
This game is a homage to a free game that came out in two thousand two titled Sexy Hiking.
Sen biraz sus la sus la, bir şey söyleyecektim. Karısı bunu sevmiyordu.
The author of that game was Jazzuo, a mysterious Czech designer who was known at the time as the father of B games.
Sonra da la la ne diyorsun sen? Sen de ben de konuşmayı unutuyorum.
And B games are rough assemblages of found objects.
Sen dilimi, nutumu her şeyi aldın, tuttun. Ne al, atma kendini, atma.
Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following.
Diyordum birisi karısı bunu <laughs> bundan kaçtı.
They're built more for the joy than as polished
Sonra ne oldu? Sonra ses sus la. Sesin nerede sesi? Sesin nerede geliyor? Ben konuşamıyorum sen seninle. Biz birlikte konuşamıyoruz. Bu iki tane aynı yerde konuşamıyoruz. Bekle, voice over. Sus lan sen. Evet. Ne diyordum? Karısı bunu terk etti. Sonra bu adam da üzüldü. Tencereye dönüştü. Hikaye bu. Jack yavaş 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 yavaş. Sen yerinde durmuyorsun ki. Kocaman bir elsin. Kendi elimle bu sefer konuş. Sen bir kocaman bir elsin. Sen alıyorsun böyle fareyi kontrol ederek böyle tırmandırıyorsun bu adamı, tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık, anlaştık, tamam mı? Konuşabiliyorsun. Evet, konuşabiliyorum. Afakhe ne? Yani bana bir yenge, bir yengeç, her türlü canavar, insan verseydiler bundan daha yararlı olacaktı. Sen nasıl bir şeysin ki yapamıyorsun hiçbir şey. Hep sürekli düşüyorsun. Yine bu ev, sahipsiz eve kadar tırmandım. Ben de bu sefer bizi durduracak bir şey kalmadı. Biraz bu eğimi var ama aha aha sen ne at, düşme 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 Allah'ım aşkına düşme düşme. Sen düşme düşme. Sen ters gidiyorsun, ters anlıyorsun. Belki de ay, nasıl yaptık?
Biz nasıl yaptık? Adam biraz bu da ters düşüyor. Yani yukarıya kaldıra kadar gökyüzüne kadar gidiyor. Beyni yok, kararı yok. İstediği yere zıplıyor. Kolaydı yani. O kadar da, da abarttılar biraz bence. Abartmışlar. Ne diyorsun sen? Ya adamın sesi yok bile. Adamın sesi kesildi. Tabii ki adam nefes alamıyor ki. Eski yöntemi kullanıyoruz. Zıpla. O kadar düşmedik. O seslerden bizden duymadınız. Her şey gayet normal. Üs. Aha. Aha. Adamın hayatı tam bir çerçevedir. Çerçevesi de bir tenceredir. Tenceresi de belki iki tane başka bir tabakta bulursun. Ama bir sesi kırkı. Ne desen de. Ha, bu şey, o kadar yine düşmedik. Bence bunu da çözeriz. Bir şey değil. Bu da diğer engeller gibi. Buna daha kötüsü olamaz. Her şey çok bize bir şey değil. Aha. Biz alışıyoruz ama bu kontrollü ayarlar artık bizi durduramıyor. Daha bir zıplama kaldı. Bu kahve bardağı bize engel oldu ama bu sefer biraz yamuk kalmışken bundan daha fazlası oyalamaz. Sadece bir yolumu bulsam. Bak ben kendimi biraz fırlatıp bir düş. Ne, sen neden öyle yapıyorsun? Sen diyorum adamın sağ soluna disleksiyası var. Sağ solunu hala tamamen anlamadı. Sen tam yerinde dur. Otur sana. Otur otur otur. Oturdun tamam iyi. Şu an kendini af. <laughs> Oralara tırmansak ya, bu ağaçlar kaldı. Yeni bir ağaç aldık. Ağaç bizim en büyük düşmanımızdı bu arada. Nasıl yapacağım ben bunu? Yol yol yol. Neyse arkadaşlar boş verin. Zaten onun sonu biraz yukarıdaydı.